Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Anılcan. Arkadaşlar bugün sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Kendime arkadaşlar Köy Macerası diye bir yeni bir kanal açtım. Bildiğiniz üzere dün attığım videoda bir kendimin bir köy olduğunu söyledim. Ve bu köyde arkadaşlar yaşıyorum. Ve sıklıkla da bu köye gidiyorum. Bu köyde arkadaşlar eğlence, eğlence değil arkadaşlar, köy maceramı, köy işlerini anlatacağım bir videoya e, kanal açmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi ilk videomda paylaştım. Görmüş olduğunuz gibi kanalımın otuz dokuz abonesi var. Şöyle yenileyelim bir kez daha. Gerçekten evet, otuz dokuz abonesi var. Sizlerden de arkadaşlar ricam, lütfen bu kanala abone olan arkadaşlar kişileri söylüyorum. Yani bu kanalımı severek takip eden, videolarımı izleyen kişileri söylüyorum. Bu kanala arkadaşlar abone olup ilk attığım videoyu izleyin. Sizlere e, şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Bu kanala da arkadaşlar gelip abone olursanız ve beğenirsiniz ve sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlerden tek ricam arkadaşlar bu abone olmanız, izlemeniz ve güzel de bir yorum yaparsanız çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım abone olursunuz. Kanalın arkadaşlar kanalımızın linkini e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar e, bu kanalda yorumlara yorum yazacağım arkadaşlar. Bu kanal e, bu kanal abone olun diye yorumlara yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz açıklama kısmından da. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.